Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle göz yanımda Ediz Batuhan Can var. Nasılsınız beyler?
İyi Efe, sen nasılsın?
Ben deyim. Arkadaşlar yeni gelen Rocket League modunu oynayacağız arkadaşlar ama aramızda oynayacağız arkadaşlar. İlk 3 olan kazanacak arkadaşlar. Yani ilk...
Bu arada arkadaşlar biz bu modu önceden oynamıştık, yani biliyoruz. Videosu yeni geliyor.
Evet arkadaşlar. Bu arada ilk 3 olan kazanıyor. Yani 3 win alan kazanıyor. Yani 3 tur alan değil.
Arkadaşlar 600'e çok az kaldık.
3 win.
500 abone için çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, hedef 1000.
10 abone falan kaldı. 20 galiba ya da.
Arkadaşlar ben size şöyle diyeyim arkadaşlar.
Binde mi plaket geliyor Efe?
2024'e girmeden 750 oluruz ya.
İnşallah. Ama 2024'e az kaldı.
Aha.
2 hafta falan kaldı.
Ediz araban çok güzel.
Teşekkürler de binde mi plaket geliyor?
Efendim?
Yok yok 100 bin. İlk 100 bin.
Binde mi plaket geliyor?
Aha başlıyor.
Hayır ilk 100 bine geliyor.
He.
Bas.
Vallahi bastım, vallahi bastım.
<laughs> Woohoo!
Let's go. Ediz geliyor, Ediz geliyor, Ediz geliyor.
<laughs>
Oo! Efe, Efe bakayım, Efe geliyor mu Efe?
Oha. Benden daha iyi drift yapacak biri yoktur derken. Hayır hayır hayır. Yürü lan. Peki. Uf, drift'e gel abi. Allah kahretsin. Gel lan buraya. <laughs> Oha. <laughs> Oha lan, Batuhan oluyor lan. Gel bakalım drift'te.
Anladım.
Benim üstüme yoktur. Oha.
Beyler en arkadan gelip sizi geçmem yok mu?
Şimdi nane yedin oğlum. <laughs> Allah hayır hayır hayır.
Beyler en arkadan gelip.
Lan. Hadi hadi hadi. Aha bu kim lan? Ah drift'e atamadım. Hayır be. Hayır. Allah. Oh my god. Aha alan alır. Hayır. Hayır ucuyla. Kim aldı beyler? Ben görüyorum. Üçüncü oldum ben.
Aga ben Batuhan'dan öndeydim.
Ben aldım.
Bekle saliselere bakalım. Oha! Saliseye bak. 3 salise lan aranızda sizin. Oha!
Oğlum benim arabamın ucu öndeydi.
Vallahi bilmiyorum. Sonraki yarış diyeyim beyler. Bu arada Ediz salise ikimiz de senle bak üçümüz de salise yapmışız bak. Bak ben 30 saliseyle sen abi Batuhan şansı almış ha seni. Oğlum 3 salise ne lan? What the Neyse. Veya lobi atacak muhtemelen.
Bir tanesi kaç alıyor ya acaba?
Batuhan 1 oldu.
Bu arada bu Rocket League modu bayağı iyi.
Hazır basın beyler. Ben bir arabamı geliştirmek istiyorum mesela. Buradan yapabilir miyim? Aha. İyiymiş. O yıldız severim.
Onu şeyden satın alabiliyorsun.
Tekerlek var mı? Yok. <sighs> Hadi bakalım. Birinci turu Batuhan aldı. Vay be.
Bakalım. Batuhan'a bak.
Bak Batuhan aldıysa bak var ya bu maç çok şey geçecek. Batuhan alırsa biteriz bak. Ediz de benim ya da Can'ın alması lazım.
Beyler bu arada geçen biz bir tane daha oynamıştık ya, onda böyle çok çekişmeli geçmişti Efe ile Ediz arasında.
Evet abi. Biz Ediz'le çok çakışmalı gidiyoruz değil mi Ediz? Böyle drift yan yana atıyoruz seninle.
He harbi oğlum ama ben eskimişim ya, bu ne?
Bakalım. Bas. Hoppa.
Bas bebeğim.
Yürü git. Dön. Oha. Lan. Oha. Oha. Yürüyün lan. Puh, kara köpek seni.
Batuhan ne yapıyor lan?
Heh, seni gidi. Ah kahretsin. Nasıl drift o? Ne haber? <laughs> Uf. Oh my god. Ediz'de şu an var ya. Aman Allah'ım. Ediz'de çok iyi gidiyoruz. Aha işte burası güzel. Yallah. Oha Batuhan geçmiş lan. Oha ne oluyor? What the hell man? Oh my god şaka. Ah, hoppa. <laughs> Drift'i alamazsın.
Ediz! Ay, en arkadan gelip Ediz'i geçtim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Batuhan şu an arkamda.
Of, Ediz'e bak.
O zaman türbeyi kökle bebeğim. Gene turbo. <laughs> Batuhan'a bu maçı aldırmam. İşte bu.
İşte bu.
Birinci.
Vaa! Geçiyordum Batuhan'ı.
Oo, Ediz dördüncü oldu be aga be.
Beyler en sonki gelişimi görmeniz lazım.
Can 3. Batuhan 1, ben 1, Ediz Can 0. Sonraki yarışa basın.
Ediz o de, ay Efe o değil, ben en arkadan gelip sona kadar Ediz'i geçtim lan. En arkadan gelip.
<laughs> İyi yaptın.
Fark atmışım.
İyi yapmışsın. Direkt hazır basın. Oha lan hepimiz aynı anda hazır bastık. Ediz hariç.
Bakalım nasıl olacak. Hop, dur, dur, dur. Aa, aynı anda lan. Oha. Ediz aynı anda gitarı yaptık.
Bu arada arkadaşlar bir daha hatırlatma olarak ilk 3 olan.
Evet arkadaşlar. Şu an Batuhan'la ben bir.
Veya bu arada dikkati çektik. Dikkati gördünüz mü? Fortnite pinyatası vardı şeyde.
<laughs> Arkadaşlar Ediz'in arabasını kıskandım.
Ben birinciyim.
Ya.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Vallahi bastım bas bas. Aha çok iyi başladım lan.
Evet.
Yürü lan.
Drift alabilirsen. Oo! Çok çok çekişmeli. Ediz uçtu.
Oo Ediz sırt abi. Üf bir çarp. Yürü lan.
Oo!
Wow. Hop. Allah aman Allah'ım.
Efe alamadı. Batuhan gel.
Drift de benim üstüme yoktur.
Bu arada arkadaşlar Efe cidden drift'i çok iyi atıyor.
Abi Ediz var ya öyle bir yere çarptı ki şu an sonuncu ha. Bak Ediz var ya bak şimdiden Ediz'in kaçıncı olduğunu söylüyorum.
Of be Batuhan!
İkinci olacak. Oha. <laughs> Tam iki dedim ikinci oldular. Oha. Bu kadar da denk gelinmez yani hoca. Oha biri tam arkamda. Kim lan o?
Benim.
Gelme lan gelme. Of drift'e gel.
Of Ediz'e bak!
Aha Ediz 2.
Ediz! Ediz'e şu an çok çekişmeliyiz biz.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ediz alabilir ha bu turu. Neyse. Şimdi ağzımdan çıkmasın da. Aha Batuhan geçti. Oğlum çok çekişmeli. Lan! Heh.
Of Batuhan'a bak.
Lan oğlum ben öndeyim şu an bana yetişen yok. Oha bir tık abarttın mı drift'i sanki? Bas bas lan gelmişler bas. Heh tamam. Oğlum fark etmedim lan.
Ya oğlum Batuhan'ın önündeyim ben ya.
Oha Ediz gene 3 sayesinde sende şans yok kanka. Bu arada şimdi 2 ben, Batuhan 1, Ediz Can 0-0. Abi üf, Batuhan ve Ediz zorluyor beni. Hazır basın.
Ya oğlum Batuhan senin şansın nasıl bir şans?
Batuhan bugün çok şanslı ya.
Batuhan var ya 3 saliseyle önceki maçı da kapattı. Bu nasıl beceriyor lan? He Batuhan. <laughs> Sırrı ne kanka?
Yetenek işte.
<laughs>
Müthişim.
Acaba son anda turboyu saplayıp öyle mi basıyor? Muhtemelen.
3 tane turbo biriktiriyorsun.
Ben de öyle yaptım lan.
Benim arabamın
Sonradan bastım öyle. Ben hep 3 biriktirip basıyorum. <laughs>
ben bu tur şampiyon olacağım.
Bu turu alırsam var ya, mükemmel olur abi.
Bu tur ben alayım.
Ya sonuncu başlattı. İşaret mi lan bu?
Bu arada genelde sonuncu başlayan şey birinci oluyor arkadaşlar.
E sen neden almadın?
Hayır. Başla hadi.
Let's go.
Aha. Sonuncu başladım. İkinci oldum galiba.
Vallahi bastım, vallahi bastım.
Uf, Ediz yan yana. Lan sonuncudan nasıl birinci oldum lan?
Hediye.
Nasıl becerdim?
Ne oluyor?
Ya bu ne?
Yürü lan.
Aa!
Oy! Ah be, drifti de iyi yapsam.
Aa, hayır kaçırdım.
Şuradan şöyle bir tane lan. Hop, oha. Anca gidersin koçum burası. Lan hala turbo. Oha. Oğlum Batuhan'la çok çekişmeliyiz şu an. Benim yenmem lazım. Bas hadi. Oğlum bu yok, Batuhan'la eşit gidiyoruz şu an. Ya geçemiyorum çocuğu lan. Dur bakayım. Yok abi. Lan. Oha, turboyu da aldı abi.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Yeter lan. Uf. Tam dibimde. Tam dibimde şu an. Aniden turbo basacak gibi bir his geldi. Batuhan sanki öyle bir şey yapacak ama.
Öyle oluyor.
Oğlum Batuhan tam dibimde şu an. Tam. Milim yani. Allah bu ekber dediğim oldu. Hayır Batuhan çık. Lan. Hayırdır oğlum, burası bizim mahalle. Enzap enzap. Aha sonra. Aha bitiyor. Hadi hadi. Hadi kazanayım şu maçı bas. Hadi. Yes yes. Yes. Yeah. Oha. Evet arkadaşlar. Batuhan ve Ediz beni çok zorladı, açık konuşayım. Can azıcık zorladı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone ve like yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.